Herkese merhaba, ben Burcu Okçu. Evime hoş geldiniz. Bugün e, artık yeni yıla yaklaştığımız şu dönemlerde evde nasıl makyaj yaparız? Yılbaşını nasıl olsa evde geçireceğiz ama öyle kös kös mü geçirelim? Bir giyinmeyelim, bir süslenmeyelim mi, bir kuşanmayalım mı yani, değil mi? E, o yüzden hiçbirimize bir make-up artist olmadığımız için basit ama güzel, şöyle etkili bir makyaj yapalım. Yılbaşı makyajı olsun. E, saçlarınızı isterseniz bu, bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, isterseniz farklı alternatifleri de videonun sonunda gösterebilirim. Videoya başlamadan önce e, sizde hemen bir sorum var. Çok kısa saniyelerinizi alacak bir şey. Egzersiz videolarına tekrar devam edelim mi? İster misiniz? Ya da nasıl videolar görmeyi seviyorsunuz? Son dönemlerde o kadar çok YouTube videosu var ki içinde boğuluyoruz bazen e, YouTube'un içerisinde gezerken. Siz neleri seviyorsunuz? En azından e, sizin de beni yönlendirmenizi istiyorum ki daha güzel olsun, daha çok kitlelere ulaşalım ve daha keyifli izleyeceğiniz videolar olsun. Hemen aşağıya evet ya da şunu istiyorum. Evet yazdığınızda egzersizi anlayacağım tabii ki bu arada. E, ya da şu tarz video olursa ben daha çok seviyorum diyebileceğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarınızı benden esirgemeyin ve üşenmeyin ya, yazın. Yazarken de abone olmayı unutmayın. Hala sözümü yerine getireceğim. Ee, unutmuş değilim. Şu an çok çarpık bir cümle de kurmuş olabilirim. Çok emin değilim ama e, hemen toparlıyorum. Sözümü unutmadım. Yerine getireceğim ama hala izleyip abone olmayan o kadar çok insan var ki. Çok zor bir şey değil. Oradan hemen bir abone ola basabilirsiniz. Ve hazırsanız o zaman videomuz başlıyor. Ben yüzüme nemlendiricilerimi sürdüm geldim. Şu anda benim yüzümde nemlendiricilerim var. Ee, sizi kendime biraz daha yakın tutuyorum. O yüzden arada bir kadrajdan falan çıkmam inşallah. Ve hemen şöyle göstereyim L'Oreal'in bir bazıyla başlayacağım. Şöyle bakıyorum. Umarım sizin gözünüzün zevkini bozmam. Sanki aşağıya bir yere damlattım gibi geldi ama. Hı. Yılbaşında hepimiz evdeyiz malum. Yani dışarı kimse çıkmayacak ya da çıkamayacak. Tabii ki yasaklar o döneme kadar ne olur bilmiyorum. Ama tabii ki durum kötü olduğu için bir şekilde açsalar bile, ki dediğim gibi ben pek zannetmiyorum ama e, açsalar bile herkes evinde olacaktır yani. Çok fazla risk var. E, bu sefer bir farklılık olsun dedim ve notum şu.
Bu. <laughs> Şimdi fırçamı bulamadım, süngerle süreceğim. Note'un e, fondötenini kullanacağım. on beş S P F içeriyor. Bendeki de sıfır dört rengi. Eğer merak edenleriniz olursa ben aslında Note'un ürünlerini çok beğeniyorum. Sarı alt tonlu, bayağı da boca ettiğim. Şimdi onu her tarafıma artık yayacağım, yani yapacak bir şey yok. Sarı alt tonlu bir fondöten. Fondöten renklerini geniş, böyle şey değil. Yani azıcık yok ama tabii ki bir L'Oreal ve Maybelline kadar da çok alternatif olduğunu düşünmüyorum. Çok da detaylı incelemedim aslında. Şimdi şöyle göz kapaklarımdan da hafif geçiyorum ben. Şöyle iyice yaydım. Yılbaşında neler planlıyorsunuz bu arada? Evde. Ya biz kimse de gelip gidemiyor. Herkes tek olacak. Kendi çekirdek ailesiyle muhtemelen. Ben anneciğime üzülüyorum. Annem tek olduğu için bize de getiremiyorum. Çok üzücü bir durum yani. Gerçekten bazen kelimelerin kifayetsiz kaldığı zamanlar vardır ya. Annem tek yaşıyor benim. Ve birkaç sefer bize ve ablamlara falan götürüp getirdik ama Mersin'de vaka sayısı o kadar inanılmaz arttı. Çember o kadar daraldı ki artık annemin evden hiçbir şekilde bize dahi gelmemesi kararını aldık. Hiçbir yere gitmemesini. Ee, ki ilk başlarda da böyleydik aslında. Yani bu vakalar ilk çıktığı zamanlarda da annemi ben iki ay hiç görmedim. Ee, sonrasında hani böyle dedik ki kadın çok kötü oluyor. Hani psikolojisi de bozuluyor kadıncağızın. O yüzden en azından dikkat ederek böyle maskeli de olsa evin içerisinde maskeli de otursak dikkat ederek bir şey yapalım. Kadına değişiklik olsun diye ama sonradan dedik ki yok. Hani o değişiklik de yemiyor. O yüzden dedik herkes evinde olsun. İşte yılbaşında da annem tek olacak ya, onu üzülüyorum aslında. Yoksa ben eşim ve çocuğumla hani geçireceğim. Güzel bir yılbaşı olacak diye düşünüyorum. Ha, bu arada Nars'a alttan sürdüm. Ee, şöyle Beaulis'in de şunu, şu kısmı, şuralarımı biraz daha açık bir tonu sürmek için kullanıyorum. En son temizlerken de kullanıyorum. Ama bugün e, bir yılbaşı makyajı yapacağız ve çok abartılı bir makyaj yapmayacağız. Eminim çok fazla smoky makyaj zaten görürsünüz. Yılbaşında en çok smoky makyajlar yapılıyor. Ama ben evde olacağımız için e, ve başında da söylediğim gibi hiçbirimiz make-up artisti değiliz. Yani hiçbirimiz, en azından ben kendi adıma söylüyorum, ben bu işin uzmanı değilim. Çok fazla uzmanı var. Kendim evde yapabileceğim basit bir şey yapmak istiyorum. Bu arada Rimmel London'ın şu şeyini e, transparan pudrasıyla da hemen göz kapaklarımı sabitleyeceğim. Çünkü göz kapaklarım hemen çizgilenebiliyor. Burun kenarlarım, çene. Bu kadar. Zaten yüzüm kuru olduğu için benim, ben kuru ciltli olduğum için ben normalde pudra kullanmıyorum. Pudra kullanmadığım için de bu şekilde bırakıyorum. Ee, gözü dediğim gibi çok fazla bir şey yapmayacağım. Ee, çünkü buradaki en önemli ayrıntı <laughs> çok becerikli olduğum bir konu. Nasıl becerikliyim? Nasıl becerikliyim? Ay dışarıda çalışma var. İnşallah o sesler size gelmiyordur ya. Umarım gelmiyordur. Vallahi dışarıdaki bu dır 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 sesi de beni bunalıma soktu. Neyse. Ne yapacaktım ben? Heh. Öncelikle şöyle bir, aslında bu bir kontur paleti. Ama ben bunun açık rengiyle şöyle gözümün üstünden geçmeyi seviyorum. Dediğim gibi basit yapabileceğiniz ama böyle şık olsun, güzel dursun diyebileceğimiz bir makyaj yapmak istiyorum. Hemen fırçamı değiştirdim. Fırçayla çok uğraşamadım. Tekrar aynı fırçayı aldım. Bu sefer böyle crease bölgemi çok belli belirsiz belirginleştireceğim. Fırçanın üstünde kalanla hatta böyle hafiften hafiften devam ediyorum. Tekrar açık rengi iç kısımlarına sürüyorum. Ve hemen bunu kapatıyorum ve Revelation'ın, Revelation'ın, Revelation <laughs> neyse artık. Bunu açık rengini, şu açık, bayağı açık rengini alıyorum ve yüzümün içinden ortasına doğru yayıyorum. Orada bir ışıltı katmak istiyorum. Bu kadar basit. İşte geri kalanını da elimle yayıyorum. Bu kadar. Göz makyajım aslında bu kadar. Gözde yapacağım. Fazla bir şey yok. Şimdi size yaklaşıyorum. <laughs> Ve en harika yaptığım <laughs> eyeliner çekme kısmındayım. Şimdi çekiyorum ve geliyorum. Ve tabii ki bununla bu asla aynı olmadı yani. Ne yapabilirim? Hemen hızlıca kaşlara geçeceğim. Kaşlarımı da doldurup ezan okunuyor.
Ezanın bitmesini bekledim. Çünkü cami bize çok yakın olduğu için muhtemelen ses olduğu gibi çıkacaktı. O yüzden bekledim. Bir yandan dışarıda bir e, tadilat işleri, bir yandan ezan sesleriyle inşallah bu videoyu tamamlayacağım. Bir saniye. Siz de görün. Bu nedir ya? Yani evren şu anda bu videoyu çekmemem için bana bir sinyal mi gönderiyor? Bu videoyu yükledikten sonra bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ettim ya. Yüklememem mi gerekiyor acaba? Neyse, ben kaşımı doldurayım bu arada. Sanki bana bir işaretmiş gibi geldi ama anlayamadım. Yani çok açık bir mesaj değildi bu işin açıkçası. Kaşlarımı da normal bir farla dolduruyorum bu arada. Çünkü far paletim iş yerinde kalmış. Aman kaş paletim iş yerinde kalmış. Zaten öyle çok bir şey de yapmıyorum. Araları dolduruyorum ben. Böyle çizmiyorum kaşlarımı. O yüzden de yerine güzel de yaslanmış yalnız şey yapıyorum ha. Aa, çok takıldım şimdi bu kadar sese, bu kadar şeye. Neden böyle oldu diye. Hayırlısı. Bakalım. Evet, kaşlarımı da doldurduktan sonra şöyle gözlerimin altına tatlı bir kahve. Şimdi ne alaka? Tatlı bir kahve. Çünkü ben kahverengi gözlüyüm ama böyle çok tatlı bir şekilde belli belirsiz. Şöyle bir kahve çekeceğim ve altındakileri şöyle temizleyeceğim. Fırçamda kalanlarla bile olur bu iş. Dökülen saçılan bir şey varsa diye ve biraz makyajımı toparlamak için şöyle süngerimle destek aldım ve işin rimel kısmındayım. Bu rimeli çok ama çok seviyorum. Birçok rimel kullanıyorum şu anda. Aslında rimellerle de ilgili bir video çekeceğim. Ee, hazırlık yapıyorum şu anda. Elimde en az on tane o farklı markanın demeyeyim pardon, Maybelline'in iki üç tane var. Çünkü rimelleri var. O yüzden onları da bir deneyelim. Rimellerle de ilgili bir bilgimiz olsun değil mi? Şu küçük saçlarınız size de engel oluyor mu ya? Bana çok engel oluyor. Niye böyle size o kadar dibinize girerek yapmaya çalışıyorsam şurada elimde bir adet şey varken. Heh. Daha rahat görüyorum en azından ya.
Ve gözler bence tamam. Ne dersiniz? Şöyle size biraz daha yaklaşayım mı? Şimdi hemen cildimizi, yüzümüzü bir boyutlandıralım. Dediğim gibi basit bir boyutlandırma. Öyle e, uzun uzadıya değil. Hemen şöyle. Eğer e, ilk defa böyle şeyler kullanıyorsanız toz kullanmak daha avantajlıdır. Kremsi ürünler biraz daha fazla yayıldığı için ilk sefer için zor olabilir diye düşünüyorum. Ben de şu anda farmasinin bu üründen memnunum. Kullanmamız gereken yere göstereyim. Yılbaşı makyajından çıktı, eğitim veriyorum sanki. Ki make-up artisti değilim. Eğer zorlanıyorsanız kontur çekmekte ya da kontur sürmekte, şu saçınızın şurasını tutun. Şöyle bir çekin. Şu gerilen yer var ya, işte sürmeniz gereken nokta tam da burası. İşte şu kısım. Sanırım anlatabilmiş oldum. Şuradan da göstereyim bakın. Şu kulağımın dibindeki saçı tutuyorum ve geriyorum. Şuradaki hattı görüyor musunuz? Hemen yukarı çekiliyor zaten. O çekilen kısma hemen konturumu fırçamdaki ürünü sürüyorum. İşte bu kadar basit. Ben diğer konturları, hani şu burun, ne bileyim şu kısımlar, onlara pek girmiyorum. Çeneye bazen sürüyorum. Şu çenenin şu kısmını çukurlaştırsın diye. Çok nadir saç diplerine de fondötenin saç dibindeki o şeyini, e, renk farkını göstermemesi için. Bir de eğer şuralarınızda bir rahatsız eden sizi görüntü olarak bir kilo ya da benzeri bir şeyiniz varsa, ki bende yok ama dediğim gibi şu an size göstermek için göster yapıyorum. Şu kısımdan da konturunuzu geçebilirsiniz. Ama asıl benim kullandığım yer şu kısım. Sanki suratımda kiloluymuş gibi. Değil ama ne yapayım? Bazen orayı daha belirginleştirmek için ben hiç yapmıyorum. Bunu ilk kez yapacağım bu arada. Aklıma geldiği için yapıyorum. Neyin kafasını yaşıyorsam. Şuradaki şu açık renk var ya, onu alıyorlar. Dur. Fırçamı şey put, hmm, süngerime süreceğim. Şuraya şöyle sürüyorlar. Burası daha belirgin oluyor o şekilde. Şu iskelet halimi daha da <laughs> iskeletleştireyim. Tamam. Yüzümle çok uğraşmadan hemen ee, ne kaldı? Allık. Allıkta da şimdi şu çekti kullanacağım. Çünkü dediğim gibi ben çok aşırı e, bir yüz makyajı istemiyorum. Neden? Dudaklar ön planda olsun istiyoruz çünkü. Hemen şu elimin üstüne döktüğüm allığı fırçama yedirdim. Fırçamdakileri sadece tebessüm ederek fırçamdakileri yüzüme oturtturuyorum. Biraz da burnumun üstünden geçiyorum.
İşte bu kadar. Başka hiçbir şey sürmemize gerek yok. Ve geldik asıl bombalıya. Şimdi elimde üç tane kırmızı ruj var. Şöyle göstereyim. Bakın. üç tane kırmızı ruj var. The Balm, Note, ay düştü ve Maybelline. Bir dakika. Ya üçünün rengi de o kadar güzel bir kırmızı ki ya. Şimdi hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Şöyle elimin üstünde. Ay, elimin neresinde göstereyim. Şu mesela yaklaştırayım. The Balm. Bak renge bak. Rengin güzelliğine. Ama Note da çok güzel şimdi. Nota gel nota. Bak. Şimdi yani Maybelline'e geliyorum. Bak şimdi renge. Renge gel renge. The, ay, The Balm, Note ve Maybelline. Şimdi bunu neye göre seçeceğiz biz ya? Çok güzel değiller mi? Renklere bakın. Şimdi e, tabii ki bunların ay şuradan saçım mı girmiş? Hayır. Bluzun şeyiymiş, ipiymiş. Şimdi bunların arasındaki Maybelline'in bir farkı var tabii ki. Maybelline kalıcı ve mat. E, parlak değil. E, şu an çok yoğun sürdüğüm için şey görünüyor ama e, önce bir kalemimizi sürelim. Keşke şu marka Türkiye'den çekilmemiş olsaydı. Sleek markasının kalemi. En kırmızıya yakın olanı da bunu bulduğum için bunu aldım elime. Şöyle yeni yıla uygun bir kapakla kalemimi çekeceğim.
Kırmızı ruj sürerken kesinlikle kalem çekmek gerekiyor arkadaşlar. Ha, bu aplikatörlerle kalemsiz de birçok ürün çekilir ama kırmızı biraz risk. O yüzden kaleminizi çekin. İşinizi garantiye alın.
Tamam. Şimdi kalemimi çektim. Neyi sürüyorum? Maybelline'i süreyim. Hani daha çok bilindik, ulaşılması daha kolay. Her yerden alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ve hazırsanız çekiyorum.
Ve işlem tamam. Aslında benim makyajım bu kadar. Hemen şöyle ellerimi de bir sileyim, temizleyeyim. Zaten dediğim gibi ruj olayı patlatan bir durum olduğu için ve kırmızı yılbaşını çağrıştırdığı için bence çok çok yeter. Şimdi bunu tamamlayacak. Hemen güzel de şık bir küpe taktığınızda aynen şöyle. Peki kollarımdaki kırmızının hala durması. Dursun bakalım. Küpelerimizi de taktık mı? Takamadım. Taktım. Ve işte akşama hazırız. Güzel bir sofra, aileyle yenen bir yemek, akabinde dinleyeceğiniz müzikler, keyifle geçireceğiniz anlarınız olsun. Şimdiden yılbaşınız kutlu olsun. Umarım iki bin yirmi bir çok güzel zamanlar getirir. Çok güzel anlar ve anılar biriktirmemizi sağlar bizim için. Daha yılbaşını kutlayacağımız çok videolar olacak. Ama şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Mutlu kalın. Görüşmek üzere.